Değerli kardeşlerim, toplumumuz nereye gidiyor bilemiyorum. Yani e, yılda beş bin evlenme olmuş bir şehrimizde, büyük bir şehrimizde. Bu belki Konya olabilir veya bir büyük bir şehrimiz olabilir. üç bin beş yüzü ayrıca bir yılda beş bin nikah kıyılmış. Geçenlerde bir vesileyle bir yerde duymuştum böyle. Yani bir senede beş bin nikah kıyılmış ama üç bin beş yüz de boşanma davası açılmış. Nereye gidiyor bu toplum? Ne oluyoruz biz? Ne oluyoruz biz? Yani aile yuvası böyle dağılır ve dejener olursa dünya ne hale gelir? Sonra gençlerimiz evlilik ve nikah konusunda fevkalade bilgisizler. Bir gün yine müftülükte oturuyoruz böyle. Bir genç kızımız yanında bir genç delikanlıyla beraber geldiler. Ben o gün fetva nöbetindeyim. Kızımız anlatmaya başladı. Hocam dedi, bu benim eşim, yeni eşim. Biz bununla evleneli on beş gün kadar oldu. İyi, hayırlı olsun, mübarek olsun. Ama dedi ben evvelki kocamdan dedi e, ayrılmıştım dedi. on gün sonra dedi bu eşimle evlendim, bununla evlendim. Bize dediler ki dedi arada biraz beklemeniz lazımdı. Böyle bir şey hakikaten var mı yok mu diye sormaya geldik size dedi. Yani evvelki evvelki e, kocasından ayrılmış. Onunla beraber olmuşlar bir yıla yakın. sekiz dokuz ay kadar. Genç kızımız, daha genç. Ondan sonra o eşinden ayrılmış. Tabi resmi nikah falan yok. Ondan ayrılmış kendine göre. Nasıl bir evlilik bu, nasıl bir şey, nasıl bir musibet. Ondan ayrılmış, bir hafta sonra yanındaki bu delikanlıyla evlenmiş. Biz bazı şeyleri anlattık ve ağlamaya başladı. Mahcup oldu, utandı. Peki dedim bu evliliklerden senin annenin ve babayın haberi var mı? Yok diyor. Annemin babamın haberi de yok. Nereye gidiyor bu toplum değerli kardeşler? Anneler, babalar, yavrularınızı takip edin. Evlatlarınızı bu konuda bilgilendirin. Anlatın onlara. Bu magazin dünyası, bu diziler, bu televizyon programları, bu şunlar bunlar evliliklerinizi, yavrularınızı maalesef böyle bir evliliğe doğru götürüyor. Oralardaki gayrimeşru münasebetler. Yani çok özür diliyorum. Çok çok çirkin dünyalar orada görülüyor. Duyuyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Öyleyse çok dikkatli olalım, evlatlarımıza sahip çıkalım. Sonra bu iş şaka haline getirilmiş. Bakıyorsunuz, yani e, gençler aralarında böyle şakalaşıyorlar. Nasıl? İşte e, zaman zaman böyle, yani hem nikah meselesinde değerli kardeşlerim, hem nikah meselesinde hem talak meselesinde o kadar laubalilikler ve laçkalıklar var ki özür diliyorum, insan hayret ediyor. Bakın bazıları misal vereyim. Gençler geliyorlar bazen. Hocam diyorlar biz böyle şakalaşırken evlenmiştik, ne olacak halimiz?
Değerli kardeşlerim, bir kadın veya erkek ben seni aldım dese, öbürü de karşıdaki kabul ettim, seninle evlendim, sana vardım dese, ben senin orada da tesadüfen iki kişi duysa, bu isterse bir tiyatro temsilinde olsun, bir dolmuşta olsun, bir sınıfta olsun, herhangi bir yerde olsun, iki kişi onu duymuşsa, birisi dese ki ben sana vardım, diğeri de, de, diğeri de dese ki erkek de olabilir, kadın da olabilir, ben de seni aldım, tamam o nikah kıyılmıştır. Hadi erkeğin bir ikinciyle evlenme müsaadesi var diyelim. Şimdi aklıma onun da yerine yerine göre şartlar var. O konuda da toplumumuzda bir laçkalık meydana geldi maalesef. Ama ee, o, o kızcağızın hali ne olacak? O kızcağızın hali ne olacak? Bir başkasıyla evlenemez. Onunla nikah kıyılmıştır. Yani mesela piyes olsa, temsil olsa, tiyatroda rol icabı bekar olan insanlar nikah kıymış olsalar tamam o nikah kıyılmıştır. İki kişi kaldı ki orada sayısız insan duyuyor, e, şahitlik ediyor yani. İki, iki de şahit duydu mu tamam nikah kıyılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki "Selâthun cidduhunne ciddun ve hazluhunne ciddun." Üç şey vardır ki onların ciddisi de ciddidir, şakası da ciddidir. Yani gerçekten bu iş ciddiye alınarak, ciddi olarak söylenmiş olsa bile veya şaka bile yapılsa o hüküm üzerine geçerlidir. Hüküm caridir. Nedir onlar? En-nikahu ve talaku ve ric'a. Nikah kıyılması, boşamanın yapılması, talakın olması, bir de ricat denilen bir veya iki e, rici talakla hanımını boşayanın tekrar hanımına dönmesi. Meselenin biraz teferruat kısmı bu boşanmalarda. Ama nikah meselesinin ve talak meselesinin şakası olmaz. Bakın size iki enteresan hatıramı anlatayım değerli kardeşlerim. Müftülükte yine fetva nöbetinde karşılaştığım haller bunlar benim. Beni dinleyen kardeşlerim olursa bazen böyle oluyor. Hocam diyorlar bizi anlattın. Ee, kusura bakmasınlar. Yani özür dileyerek söylüyorum, bir topluma yön vermiş için onları utandırmak, onları haşa haşa asla böyle bir şey çok çok düşük bir davranış olur. Ama bir, hatır, bir hadiseyi anlatarak topluma nasihat etmek için. Biz diyor karı koca çıkmıştık evden hocam diyor. Eşimle konuşarak gittik diyor. İki tane yine genç kızımız. Konuşarak gittik diyor. Bir yere geldik. Ayrılacağız birbirimizden diyor. O bir tarafa gidecek. Onun bir başka işi var. Ben de bir başka işim var. Ben diyor kocama dedim ki diyor kızımız. Hadi ben seni boşadım dedim diyor. Ben bu tarafa gideceğim çünkü o da bu tarafa gidecek diyor. Hadi ben seni boşadım dedim diyor. O da ben de ben de seni boşadım dedi. Ve diyor ayrıldık gittik diyor. Sonra ya acaba bundan bir şey olur mu ki diye bir soralım dedik diyor. Geldiler bize. Ne oldu şimdi değerli kardeşlerim? Yani kavga yok, dövüş yok, herhangi bir sebep yok filan yok falan yok. Sırf böyle laf olsun diye böyle söylenilmiş. Önce hanımı, kadınların boşaması diye bir şey yok biliyorsunuz. Nikah kendilerine tefviz edilmemişse, nikah kendi ellerine verilmemişse onu hanın geçerliliği yok. Ama kocası da ona aynen öyle cevap vermiş. O ben seni boşadım deyince başka, yani başka laf mı yok, başka söz mü yok, başka şey söylenilemez mi Allah aşkına?
Hadi Allah'a emanet ol, uğurlar olsun veya güle güle, değil mi? Güzel sözler varken ne lüzum var böyle bir şeye? E dedim üç talaktan arasında, biraz evvel söyledim ya, karı kocanın arasında üç bağ var. Allah'tan ki başka bir şey söylememişler. Üç talaktan o üç ipten bir tanesi kopmuş. Geri kalan ikisiyle dedim ailenize devam edin. Aslında bu iş, bu konu benim konum değil. Fıkıhçı hocalarımızın, mesela Orhan hocamın konusu ama yani e, meselenin ahlaki boyutuna ben temas etmek istiyorum. Yine geçenlerde daha yeni evlilikle, evliler, dokuz aylık evlilik, evlilikleri var. Yeni evlenmişler, bir kızımız bir delikanlımız gelmişler. Hocam diyor, biz diyor çok mutluyuz elhamdülillah diyor ama ağlayarak soruyor, sor, soruyorlar tabii. Şeyde e, kahvaltı yaparken eşine, yeminle söylüyorum bir hadise bu. Yani e, hayal mahsulü bir şey değil. Yaşanmış bir hadise. Belki beni dinliyor da olabilirler bu kardeşlerim. Tekrar onlardan özür diliyorum. Yani kim oldukları belli değil. Kendilerini biliyorlar sadece. Ama e, eşine e, üç defa boş ol, boş ol, boş ol dedim şaka için diye diyor hanım hanıma diyor. Korkunç bir cinayet. Korkunç bir cinayet. Ne demek bu? Kahvaltı yapıyorduk diyor, çay içiyorduk beraber diyor. Şaka olsun diye diyor hanımıma diyor böyle diyor böyle söyledim, ben ne olacak? Peki merak ediyorsunuz değil mi? Ee, ne cevap verdin hocam diye. Tabii bu konulara ben cevap vermemeye çalışıyorum. Çünkü benim saham değil. Benim saham değil. Müftü Efendi'ye, Müftü Efendi hocamıza gönderdim. Gidin dedim ona sorun. Ben cesaret edemiyorum buna fetva vermeye. Yani değerli kardeşlerim, toplum nereye gidiyor? Cahillik ne kadar kötü. Bakınız şeytan nasıl bizim başımıza işler açıyor. Ağzınıza bu lafı almayın. Erkek kardeşlerime söylüyorum, beni dinleyen erkeklere söylüyorum. Ağzınızı bu lafa sakın alıştırmayın. Yani hatta bana fetva nöbetine gelenlere değerli kardeşlerim diyorum ki kızdınız mı bir şeyi? Yani eşinize bile kızmışsınız, boşamak istiyorsunuz. Şeytan diyor ki şart et, talak ver, Allah korusun. Yani o anda elinizde bir kalem var, onu kırın, öfkenizi ondan alın. Bir su bardağı var, onu yere çarpın. Duvara vurun, aynaya vurun, camı kırın, kapıyı kırın. Ama bu şart meselesini, bu talak meselesini ne olur ağzınıza almayın diyorum ben. Almayın. Bu çok mühim bir konu ve bu bizi çok derinden yaralıyor. Samimiyetle söylüyorum, biraz evvel ifade ettiğim gibi fetva nöbetinde dayanamıyorum hadiseye, vallahi ağlıyorum değerli kardeşlerim. Çünkü hiçbir sebep yok ortada. Hiçbir sebep yok ortada. Şimdi kadıncağız böyle boynunu bükmüş, kucağında da küçük çocuğu mesela ağlıyor. Peki hocam benim halim ne olacak diyor. Benim halim ne olacak diyor. Ne yapabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz? Tabii mesele kimilerinin şeyi alıp da böyle hafife alıp da canım sen de diyecekleri bir mesele değil.
Ve meselenin değişik boyutları var. Hocalarımız bu konuda bizi aydınlatıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Ama ama ben istirham ediyorum. Evlilik müessesesi mübarek müessese, kutsi bir müessese ve İslam'ın üzerine çok önemli değer verdiği, titiz davrandığı bir müessese. Bilhassa erkeklerden, çünkü hani talak erkeğin hakkıdır. Dediğim, biraz evvel dediğim gibi hanıma özellikle verilmemişse o da ayrı bir konu. Tefvizi talak dediğimiz bir konu var. Yani evlilik anında veya sonradan bir eş isterse üç bağ dedim ya biraz evvel değerli kardeşler. Nikahın üç arada bağ var. Ondan bir tanesini, iki tanesini veya tamamını isterse eşine verebilir. Bu konuda da halkımız hiçbir şey bilmiyorlar. Yani böyle yerine göre öfkeli, kızgın bir koca için bu durum e, yuvayı kurtarmak için bir vasıta, bir vesile olabilir. E, İsterse bir erkek nikahından bir tanesini eşinin e, üzerine verebilir. Bu konu ayrı bir konu. E, Ama bu, bu da bir çaredir. Çünkü bazen bakıyorum erkekler bu konuda, özür diliyorum ağır bir tabir olacak, çok hoyrat davranıyorlar. Çok mesuliyetsiz, çok sorumsuz, sorumsuzca davranıyorlar ve de Allah korusun sonra hanımcağız dul kalıyor, çocuklar yetim kalıyor, aile yuvası dağılıyor ve ondan sonra ne problemler, ne problemler, ne problemler. Cenab-ı Hak Hazretleri yuvalarımızı saadet ve selametle doldursun diyorum.